Hüzünle seyrettiğim bugün çocuk gözlerimin suları altın ışıklı ırmağıydı bir zamanlar. Yaşlı çınarlara soruyorum, Sipilos'un doruklarından çağıldayan Niobe'nin gözyaşları mıydı Hermos'a karışan? Ne yazık ki kıyıya demir atan yosun kokusu, koyakların sessizliği Gediz'den arta kalan. Sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlere konuğumun şiiriyle merhaba demek istedim. Bugün kültür, sanat, edebiyat, şiir konuşacağız. Konuğum Seval Arslan şu an yanımızda. Kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Seval Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum nazik davetinize önce ve ben de Manisa T V izleyicilerimize Yunus Emre'nin bir sözüyle selamlamak istiyorum.
Tabii.
Çünkü her samimi arayış mutlak güzellikle sonuçlanır. Ee, teşekkür ediyorum.
Ee, Seval Arslan kimdir? Ee, edebiyat yolculuğu nasıl başladı? Bahsedebilir misiniz?
Memnuniyetle. Şimdi her çocuk ilkokula başladığında, okumayı yazmayı öğrendiğinde e, annesi, e, babası, öğretmenleri ve özendiği öğrenci arkadaşlarından da mutlaka ki bir şeyler öğreniyor. Benim edebiyat yolculuğum okumayı yazmayı öğrendikten sonra, e, biliyorsunuz altmış yılında daha çok Almanya'ya gidiyordu işçiler. Teyzem ve teyzemin oğlanları e, Almanya'ya gitmişlerdi ve biz mektup geleneğinden geliyoruz.
Mektup geleneği.
Kesinlikle günümüzde ne yazık ki kaybolmaya yüz tutmuş güzel bir geleneğimiz ama ben hala canlı tutmaya çalışıyorum onu elimden geldiğince.
Kesinlikle, evet. Ne güzel.
Ee, işte ilkokulda okumayı yazmayı öğrendikten sonra annem mektupların sonuna hep mani yazdırırdı. Onlar dört dizelik manilerdi. Hatta e, benim yaşımda olanlar bilirler, saatli maarif takvimlerinin arkasından maniler yazdırırdı. Ama daha sonra yazdıkça yazdıkça e, evimizde e, Sultan Camisi'nin önündeki parka bakardı.
Hı hı.
E, ben niye yazmayayım Düşüncesiyle o ağaçlara, çiçeklere, böceklere bakarak ben de e, ilk denemelerim, şiir denmez onlara, karalamalarım diyeyim, öyle başladım. Daha sonra işte ortaokul yıllarında, lisede e, ve kendimi bildiğim bileli okuduğum tüm kitaplardan e, ve şiire olan ilgim, edebiyat yolculuğumu başlatmış oldu.
Ne güzel. Ee, halen içinde bulunduğumuz Covid on dokuz dönemi, e, kültürel anlamda kültür sanat etkinliklerinin durduğu bir dönem. Yani daha çok evde kalınan bir süreç oldu.
Evet.
E, bu süreçlerden geçtik ve geçmeye devam ediyoruz hepimiz.
Evet.
E, sizi şair yazar olarak biliyoruz biz ama siz her ne kadar hani kendinize ressam demeseniz de resim sanatı alanında da güzel çalışmalarınız ve bu kapsamda sergileriniz olduğunu biliyorum. Ee, bu süreç sizde nasıl geçti, neler yaptınız, neler yapmaya devam ediyorsunuz, bahsedebilir misiniz bizlere?
Evet. Hem ülkemizi hem de dünyayı etkisi altına alan, yıkımlara, ölümlere neden olan önce Covid on dokuz ya da pandemi sürecinde kayıplarımızı öncelikle onları saygıyla anıyorum. Hastalarımıza da şifalar diliyorum. Bu Covid süreci başlamadan önce bazen bizlerin yeni çalışmalarımız için kampa çekiliriz deriz biz.
Kampa çekilmek.
Kampa çekilmiştim yeni bir kitap dosya çalışmalarım, araştırma yazılarım için. Sonrasında bu süreç başlamıştı ve uzun süredir sürekli hem kendimi hem de çevremdeki insanları sevdiğim için onları da korumak, kendimi de korumak adına e, hep evde çalışmaya devam ettim. E, oğlum karşıladı tabii bu arada ihtiyaçlarımı ve sizlerin hatırısı için, e, Manisa T V izleyicileri için e, bugün sizlerin karşısındayım.
Çok teşekkür ediyoruz Seval Hanım.
Bu süreç e, aslında bazıları için belki e, eksidir ama benim için e, hiç can sıkıntısı getirmeyen, aksine e, güzellikler getiren ve birikimlerimi sağlayan okumak, yazmak, resim yapmak e, şeklinde gelişti. Ve bu yıl düşünmediğim halde bu pandemi süreci biz çocuğumuz deriz her kitabımız için, eserimiz için, resimde de olsa, kitapta da olsa. Yurtsuz düş çocuğumuz doğdu diyelim. E, o nedenle bana çok katkısı oldu hem araştırma yazılarım. Çünkü ulusal dergilere, ee, Ankara Patika Dergisi, İstanbul'da Üvercinka Dergisi, bizim Salihli'mize destek olmak amacıyla çok değerli yazar arkadaşlarımızın katıldığı hakikaten çok sayıda Artemis dergimiz var.
Hı hı.
Zonguldak'tan tutun Adana'ya, Antalya'ya, Mersin'e, Türkiye'nin birçok yerinde nitelikli edebiyat, kültür, sanat dergilerine yazılar yazıyorum.
Türkiye'nin birçok yerinden. Hı hı.
Sadece şiir değil. Ee, uzun zaman zaten gazetelere de köşe yazarlığı da yaptım. Ondan da belki ileride söz edeceğiz.
Programın ilerleyen saatlerinde evet bahsedeceğiz.
Evet.
Ee, kitaplarınızı tanıtabilir misiniz bizlere?
Şimdi e, şöyle e, kitaplarımı tanıtmaya başlamadan önce bunun bir sürecini e, söyleyeyim.
Tabii buyurun.
E, ben e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yirmi beş yıl büro yöneticiliğinde çalıştım. Fakat orada çalışırken resmi daire olması nedeniyle sanki ek iş gibi anlaşılır şekliyle, ki ikinci bir iş yasaktı, işte soruşturmalar açılıyor, böyle bir şeyler değil. Halbuki bizimki gönüllülük esası, herhangi bir maddi beklenti olmadan sadece okuduğum kitaplardan, hayatı gözlemleyerek yazdığım yazılarımı rumuzla önce Manisa yerel gazetelerinde başladım köşe yazarlığına ve o resmi dairede çalışırken kimse de bilmedi, kimseye de söylemedim bunları. <laughs> Emekli olduktan sonra e, tabii ki kendi ismimle tekrar köşe yazarlığına devam ettim. Bu süreç içinde tabii sadece e, yazı yazmak değil, şiir benim bir şekilde yaşam biçimim oldu. Şiir yazdıklarımı biriktirdim, biriktirdim. En sonunda e, Milli Eğitim Müdürlüğü'nden emekli olmadan e, kulakları çınlasın Sayın e, Rasih Özbek, Sayın Manisa Valimiz, e, Hasan Özdemir İzmir'den Milli Eğitim Müdürümüz ve rahmetli oldu işte Mehmet Ekim hocamız, bir sürü değerli idareci arkadaşlarım, e, çalışma mesai arkadaşlarımın da desteğiyle hadi artık bir kitap çıkar. E, Ama ben cesaret edemiyordum. İlk Deniz Kokusu kitabımızla okuyurlarımıza iki bin iki yılında merhaba dedik.
Hı hı.
Kitabın e, sonrasında e, tabii ki çok yazarları, şairleri okuduğum için de bunların çok da nitelikli çağdaş şiir midir, e, halk ozanlığı türünde bir şiir midir düşüncesiyle e, kendimi de yeterli bulmadım ve çok e, çabaladım. Yıllarca şiir üzerine kitapları okudum, şiirleri okudum. Divan edebiyatından tutun, işte Hallacı Mansurları, Pir Sultan Abdalları, işte Karacaoğlanları, birinci Garip akımının Ondan sonra işte ikinci yeniler diyoruz, Cemal Süreya, Turgut Uyar'ın olduğu pek çok değerli yazarımızın ve günümüz şairlerinin şiirlerini, ustalarımızın kitaplarını ve şiir üzerine yazılan yazıları okuyarak kendimi beslemeye çalıştım. on iki yıl bunun üzerine çalıştım.
on iki yıl, evet.
Çünkü bir kitap yazmakla şair olunmadığını ve ben hala daha kendime de şair sıfatını yakıştırmıyorum. Çünkü ben şiir işçisiyim, şiir çalışanıyım diyorum. Öğreneceğimiz çok şeyin olduğunu biliyorum. Ve ünlü bir düşünürün söylediği gibi Mevlana'ydı sanıyorum. Hani o kadar okuyorsun, yazıyorsun da ne biliyorsun dedikleri gibi ben haddimi biliyorum. O nedenle de ben hala e, okumaya, yazmaya hevesli bir öğrenci gibi çalışmaya, e, okumaya devam ediyorum.
Öğrenci.
Çünkü öğrenmenin sınırı yok.
Değil mi?
E, okyanusta belki de bir kum tanesiyimdir. E, diyorum ki hala daha çok öğreneceğim şey var.
Hayatta da öyle aslında. Hep her zaman çok öğreneceğimiz şey var, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bir çocuktan da öğreneceğimiz çok şey var. Onun için okumaya, yazmaya devam.
Devam. Ee, Suskunluğun kitabınızdan bahsedebilir misiniz?
Evet, on iki yıl sonra Deniz Kokusu'ndan.
Siz suskunluğun sesi de oluyorsunuz.
Evet, evet.
Yazılarınızla, şiirlerinizle.
Suskunluğun sesi e, benim için hayatı gözlemlemek, insanı gözlemlemek, insana dair olan her şey beni ilgilendiriyor. E, çocuklar, kadınlar, e, işte erk düzenin baskıları, olumsuzlukları, e, tacizler, tecavüzler beni gerçekten çok derinden yaralıyor ve suskunluğun sesi, sesini çıkaramayanların çığlığıdır benim şiirlerim aslında. E, tabii sadece şiir değil benim ilgi alanım. Niobe Ağlayan Kaya, iki buçuk yıl gerçekten e, Mersin Üniversitesi'nden, Akdeniz Üniversitesi'nden, İstanbul'dan, e, Türkiye'nin her bir yerinden. Hatta Homeros'un yazdığı şiirlerin, efsanelerin arkasında e, ben Manisalıyım, Manisa'da büyüdüm. E, belki Balıkesir'de doğdum ama doğduğun yer mi, büyüdüğün yer mi derler. Ben Manisa'da doğdum, Manisa'da büyüdüm, Manisa'da işe girdim, Manisa'da evlendim ve buralıyım. Nerede yaşıyorsanız, nerede doyuyorsanız oralısınızdır.
Manisalı. Doyduğunuz yer derler.
Dünyalıyız aslında.
Evet.
Sadece bir yerle belirlemek de değil. Çünkü gittiğiniz yerler de sizin topraklarınız. Hepimiz kardeşiz diyorum ben. Hiçbir ırk, din, dil, cinsiyet ayrımı yapmadan bütün insanları kucaklamak istiyorum. Hani diyorlar ya, kollarımı açtım ama yetişmedi hepinizi sarmaya.
Evet.
Madem Manisalıyım, E, ve Manisa'nın da kahırlı anaların simgesi olan Ağlayan Kaya Niobe üzerine epeyce dediğim gibi Homeros'tan bugüne yazılmış yazılar ve şiirlerle ilgili e, bu kitap projesini e, başlattım. E, gerçekten çok sağ olsunlar. Hem antik çağ e, şairlerinin çeviri şiirlerini hem de günümüz yaşayan e, rahmetle anıyorum işte Cengiz Bektaş, selam olsun hepsine ve tüm katılan değerli ustalarımıza, işte Cevat Çapan var, Veysel Çolak hocamız var, e, Tuğrul Keskin e, şair arkadaşlarımız gibi nice değerli arkadaşlarımızın Niobe üzerine yazdıkları şiirleri de evet ortak kitap olarak e, İstanbul Arkeoloji Sanat Yayınları'ndan yayımlandı.
Niobe üzerine, evet. Hı hı.
E, bu da benim için gittiğim her yerde Manisa'yı e, sadece Ağlayan Kaya Niobe ile ilgili, sadece şiirle ilgili değil, bütün kültürel e, yaşam e, ve tarihi dokusuyla birlikte Manisa'yı tanıtma gibi bir e, misyon da üstlendik aslında.
Çok güzel.
Gittiğimiz etkinliklerde, fuarlarda, konferanslarda, panellerde mutlaka Manisa, Manisa'yı daha çok duyurmak, turizm, kültür, sanat adına bir yerde hepimize düşen sorumluluktur Manisa'mız için güzel şeyler yapmak. Ee, tabii e, arkadan iki kirpik arası geldi. İki kirpik arası, e, teşekkür ediyorum. E, çok edebiyatımızın e, hakikaten e, değerli yazın ustası Bilsen Başaran e, şöyle diyor, e, vicdanı kırmızı okla gösteren şiirler bunlar diyor. Onun sözü üzerine gerçekten iki kirpik arası şiirleri e, onun dediği gibi şairin şiirleri parmak izidir. E, İki kirpik arası hakikaten dünyada olan, sadece ülkemizde yaşadığımız kentte değil, tüm dünya coğrafyalarında gerçekleşen acıları gözlemleyerek, ama sosyal medyadan, ama basından, yayından izlediğimiz kadarıyla insanız, yüreğimize dokunuyor. Onunla ilgili şiirleri kapsıyor. Arkadan söze derince dokunuş.
Derince dokunuş.
Bu değişik bir alan. Şiir veya mitoloji, efsane, Niobe'nin dışında bu deneme yazılarımız da yıllardır e, gazete köşelerimine denk getirdiğim ama güncel, o günün nedir önemli haberi, e, bir değerli ustamızı mı kaybettik ya da Manisa'nın kurtuluşu mudur ya da kadın hakları mıdır, bunlar e, Manisa'mızın Tarzanı mıdır? Bunlarla ilgili köşelerimize geçirdiğimiz seçkiler ve edebiyat dergilerine yazdığımız hem edebiyat, kültür, sanat, şiir üzerine yazılar, kitap tanıtımları diyorum ben.
Seçkiler.
Eleştiri çok farklı bir şeydir. Bunu altını çizerek söylüyorum. Bizimkiler değerli yazar arkadaşlarımızın, şair arkadaşlarımızın e, kitaplarını tanıtmadır aslında.
Hı hı.
E, tabii ki öznel olarak var ama nesnel olarak da asıl kaleme aldığım yazılar iki bölüm halinde. Biri gazete yazıları, biri dergi yazıları olmak üzere söze derince dokunuşu deneme yazıları olarak okurlarımızla buluşturduk.
Dergi yazı. Şimdi bir şey sormak istiyorum. Söze derince dokunuş. Oradaki derince bunun bir öyküsü var mıdır?
Evet, evet.
Nedir? Bahsedebilir misiniz?
Ee, çok teşekkür <laughs> ediyorum ee, gerçekten. Çünkü e, sosyal medya e, bir şekilde eskiden yoktu ama e, burada bizleri e, tanıtmaya da yol açıyor. İyi bir şekilde kullanırsanız internetin faydalarını görüyorsunuz. E, ve güzellikleri yakalamak önemli. E, sosyal medyada Facebook e, sayfalarında gerçekten e, sadece şair yazar arkadaşlarımız yok. Çok dostlarımız var, arkadaşlarımız var ama hiç tanımadığımız bir insan edebiyata meraklıysa sizinle de arkadaş olabiliyor ve onların paylaşımlarına bakıyorum. E, hakikaten bana ne veriyor? Eğer verdiğinde bana bir bilgi öğretmişse altına da mutlaka iz düşümlerimi yorum olarak saygıyla, e, saygıyla belirtiyordum.
İz düşümler.
Böyle böyle İstanbul'dan bir üstadımızın dikkatini çekmiş ve bana bir gün merhaba diye bir mesaj geldi. Dedi ki uzun süredir sizi takip ediyorum. Beş parmağı, hani parmaklarımızın beş parmağını geçmez böyle yorumlar.
Hı hı, evet.
Hakikaten hem paylaşımlarınız, hem yazılarınız, hem şiirleriniz, hem de bizlere gösterdiğiniz samimiyetlikle de yorumlarınız çok değerli. Anlıyorum ki çok okuyorsunuz, yazıyorsunuz, donanımlısınız. Ben, biz size ailece Derin adını uygun gördük dediler. E, bu e, aldım, kalbimin üzerine koydum, başımın üzerine koydum. Çok mu onurlandım, gurur duydum. E, rahmetli oldu hocamız ve uzun zaman ailece, ailesiyle de İstanbul'a da gittiğimde evlerine de konuk oldum. Daha sonra kalp krizinden kaybettik. Ama onlar e, bana hep sen e, işte bizim Kızımızsın, sen bize Vahit abinden miras kaldın dediler. Ben de onun bana isim babalığını yapması üzerine, bir vefa üzerine hem gazetelerde derin ama yazdıklarım derince e, şekliyle, rumuzla geçti.
Derince.
Bu söze derince dokunuşta hem yazıların içeriğinin derinliği yönünden hem de onların bana verdiği bu isimle Derince ismini e, kabul ettim.
Ne güzel bir hikayeymiş Derince.
Evet, teşekkür ediyorum. Bir başkasının size bu şekilde seslenmesi, isim vermesi bizim için onurdur.
Sizi vefa örneği göstermişsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok kıymetli bu da.
Benim için de çok kıymetli. Teşekkür ediyorum.
E, Yurtsuz Düş kitabınız hakkında neler söylemek istersiniz?
Yurtsuz Düş, son özellikle daha önceleri de belki oluyordu ama bu kadar sosyal medya mı yoktu? Gazeteler, basın mı bu kadar bu olaylara değinilmiyordu, vardı da biz mi duymuyorduk ya da bu son yıllarda ne yazık ki işte şudur budur demeyeceğim ama sizler de görüyorsunuz yazılanları, çizilenleri, işte annesinin dizinden etkilenenleri, işte yedi yaşında, sekiz yaşında çocukla evlenilir, nikah kıyılır diyenleri, tecavüzden aklananları, düşünce suçluların hala daha ne yazık ki demir parmaklıkların arkasında kaldığı ama diğerlerinin, tacizcilerin, tecavüzcülerin affedildiği bir yerde benim insan olarak öncelikle bir anneyim ve bütün dünya çocuklarını kucaklıyorum ve bu e, kitabımızı da göstermek istiyorum.
Tabii.
E, bir torunum var, adı Arel ve dünya çocuklarına ve Arel'e e, bu kitabımızı yazdık.
Arele.
Bizim kitap, yani benim kitabımın içindeki şiirlerin sadece bir tanesiyle iki tanesiyle değerlendirmek gerekmiyor. O bütün olarak incelenmesi gerekiyor. Çünkü hepsiyle neredeyse bağımlı. Burada da tacize, tecavüze uğrayan savaşların, depremlerin, yıkımların, kıyımların katlettiği çocukları e, yüreğime dokunduğu için onların anısına e, yazdığım.
Çok anlamlı bir
Tabii ki sadece e, o da değil, insanımızın katledilmesi. Bugün çok fazla gündeme gelmiyor. Hatta onlara üçüncü sınıf, ikinci sınıf olarak kötü gözle de bakılıyor. Onların da ben insan olarak bir şekilde saygı görmesi gerektiğini düşünüyorum. Yaptıkları Bir yerde meslektir. Size verilen bir sunum görevidir. E belki ben işte başka bir yazım işinde görevliyimdir. Onların da belki talihsizlikleri, nasıl düşürüldükleri o ortamlara belli değil. Hayat kadınları için Kırmızı Ruj şiirim çok önemlidir aslında.
Bugün şiir okuyabilir misiniz diye soracağım size ama şimdi kısa bir reklama gideceğiz. Reklam dönüşünde okuyalım, olur mu?
Tamam, sevinerek.
Sevgili şimdi kısa bir reklam, ardından hemen buradayız.